Şaşırdım kaldım işte. Sözde senden kaçıyorum dolu dizgin atlarla. Bazen sessiz sedasız ipekten kanatlarla. Ama sen hep bin yıllık elenmiş inatlarla karşıma çıkıyorsun en serin imbatlarla.
Adını yazıyorsun bulunduğun fırsatlarla, yüreğimin başına noktalarla, hatlarla. Baş başa kalıyorum sonunda heyhatlarla, sözde senden kaçıyorum dolu dizgin atlarla.
Ne olur bir gün beni kapında olsun dinle. Öldür bendeki beni sonra dirilt kendinle. Çarpsan kara sevdayı en azından 100.000'le, nasıl bağlandığımı anlarsın kemendinle.
Kaç defa çıkıp gittim buralardan yeminle, ama her defasında geri döndüm seninle. Hangi düğüm çözülür nazla, sitemle, kinle? Ne olur bir gün beni kapında olsun dinle.
Şaşırdım kaldım işte, bilmem ki nemsin. Bazen kız kardeşim, bazen öpöz annemsin. Sultanımsın susunca, konuşunca kölemsin, eksilmeyen çilemsin.
Orada ufuk çizgim, burada yanım yöremsin. Beni ruh gibi saran sonsuzluk dairemsin. Çaresizim, çaremsin. Şaşırdım, kaldım işte. Bilmem ki nemsin, bilmem ki nemsin. Böyle.